Öncelikle kongre süreçlerimizde bizi yakinen takip eden basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Erzincan'da Türkiye'de ilk olarak ilklere imza attık. Bu imzalarımızda da yapmış olduğumuz projelerimizi kongrelerimizde anlattık. Kongrelerimizde çok güzel düğün havası içerisinde insanlar barış, huzur, güzel güvenlik içerisinde kongre süreçleri yaşadık. İlçe başkanlarımız güzel çalışmalar yürütmüşlerdi. Milletvekilimizle birlikte yapmış olduğu çalışmalar yerinde denetledik. Kongrelerimizi tamamladık. Şimdi 26.1.2008 tarihinde il kongresini yaptık. Cuma günü de mazbatamızı aldık. Buradan kongremize iştirak eden değerli delegelerimize, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü Erzincan'da çok güzel bir kongre yaptık. Kongre salonumuza bize özellikle emeği geçen kongre salonumuzda değerli sahibine ve personeline de teşekkür ediyorum. Güzel de katılım vardı, misafirlerimiz vardı. Konuşmacılar güzel konulara değindi. Önümüzde onları dikkate alarak daha da güzel Erzincan'da çalışmalar yürüteceğiz. Bunu tamamladıktan sonra biliyorsunuz Mart ayı içerisinde kurultayımız olacak. 6 tane Erzincan'dan kurultay delegemiz seçildi. Onları da tebrik ediyorum. Kurultayımızda da malumunuz parti meclisi, MYK'mız, genel başkanımızın seçimi olacak. Süreç tamamlandıktan sonra da yine rutin Erzincan'da çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bu çalışmaların ürününden dolayı da 22 Temmuz'da ilimiz milletvekili çıkardı. Değerli seçmenlerimize de teşekkür ediyorum. İlimizin temsilcisini de ilerideki günlerde inşallah daha farklı yerlerde göreceğiz ümit ediyoruz. Ben buradan tüm izleyicilerime iyi günler diliyorum. Soğuk kış şartlarında değerli çalışmalarından dolayı valiliğimizi kutluyorum. Kısa zaman içerisinde yollarımızı açtılar. Ben buradan tüm Erzincan halkına iyi günler diliyorum.